Güzel annelerim, hadi sizlere kendi başınıza balon zinciri nasıl hazırlayabileceğinizi detaylı bir şekilde göstereyim. Mutluluk Balonu organizasyonu olarak sizler için ve çocuklarınız için en güzel parti malzemeleri, hediyelikleri ve balonları seçiyor. Bizim sayfamıza girerek mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle güzel ailelerimize en büyük tavsiyemiz, balonları nereden alırsınız alın, lütfen ince görünümlü balonları tercih etmeyiniz. Biraz daha kalın görünümlü balonları tercih edersiniz. Hem elleriniz acımaz ve rahat bir şekilde balonları şişirip bağlayabileceksiniz. Hem de görünümü olarak çok daha şıklığı kazanmış olacaksınız. Eğer elinizde profesyonel kullanımı için balon şişirme makineniz yoksa bu şekilde el pompası alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek konu, lütfen bu aparatı yere düşürmeyiniz. Aksi takdirde çalışmayacaktır. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Tek tek balonu şişirmekten ve bağlamaktansa balonu şişirip iki balonu birbiriyle bağlamak çok daha işinizi hızlandırır. Bu konuda şu an balonu alıyoruz. Bakın, aldım iki tane balonu el pompasıyla şişirmeye başlıyorum. Birazcık <laughs> güce ihtiyacınız var. Bu arada hiçbir balonu hiçbir zaman lütfen lütfen ağzıyla şişirmeyin. Bu şekilde şişirdim. Armut haline gelmeye başladı mı aldım, elimden tutuyorum, bağlamıyorum onu şu an. İkinci balona geçiyorum. Tabii ki biz organizasyon şirketi olarak bu şekilde makineleri kullanıyoruz ve onları kullandığınız zaman çok daha hızlı <laughs> ve acımasız bir şekilde bu zinciri hazırlayabileceksiniz. Buradaki önemli kural şöyle: balonunuzu yuvarlak yapmanız gerekiyor. Lütfen bu kocaman büyük balonlardan uzak durunuz. Öncelikle dışarıda bu balonlar patlayacaktır. İkincisi, görünümü biraz daha basit kalacak. Ama bu şekilde karışık yaparsanız o zaman çok daha şık ve estetik görüntüyü yakalamış olacaksınız. Aldım. Balonu birbiriyle bağladım. Çok rahat ve kolay. Burada kaliteli balon kullanmanız önemlidir. Ben önden tabii ki de hazırlıkları makine üzerinden yapıyorum. Siz bu şekilde şişirdikten sonra balonları kendi aralarında dörtlü şeklinde bağlamanız gerekiyor. Aldım, şu şekilde karışık dörtlü balonu seçtim. Kendi aralarında üç defa bağladım. Bu önemlidir. Bu şekilde dörtlü dörtlü balonları oluşturacağız. Çok çok tatlı bir görüntüyü yakalamış oluruz. Ve şimdi zinciri oluşturacağız.